Soru genel itibariyle bir parçada anlam sorusu. Metinde bazı kelimeler var. Bu kelimelerin anlamları yani açıklamaları şıklarda verilmiş. Bizden hangisinin olmadığı isteniyor. A şıkkına bakacak olursak aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümü cemiyet, millettir. Zaten aynı renkle işaretlenmiş. B'ye bakacak olursak bir nesnenin kendine özgü niteliklerini tam ve açık bir biçimde söz veya yazı ile anlatma. Bu da tasvirdir. Bir şeyi bir olay olduğundan daha büyük gösterme. Bu da mübalağadır. D şıkkında ise bir nesneden sonra gelen nesne bıraktığı şey ise mirastır. Dolayısıyla şıklarda açıklanan ifadelerin hepsi metinde bulunmaktadır. Bu yüzden soruda bir hata olduğu apaçık ortadadır.